Bugün sizlerle birlikte Granny'de arkadaşım Kemal'le birlikte ee, ee, <laughs> Granny'den kaçmaya çalışacağız. Şu an Granny geliyor. Ne haber Granny kardeşim? Granny ne yapıyorsun? Bir sürü like atmayı da unutmayın. Kemal kaç like istersin bu videoya?
On bir.
on bin like istiyoruz bu videoya. Kemal öldü. Kemal öldü arkadaşlar şimdi. Ben hala dayanırım. Oo, şu Granny'nin tipine bak. Aa, kaç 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 kaç. Aa, Granny. Granny ne yapıyorsun? Ya ben de öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben de öldüm.
Ben aşağı
Granny şapşal şapşal Granny. La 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 no. Aha. Nasıl vuruyorsun sen lan? Aa benim peşimde. Git lan git. Şapşik. Şapşik Granny git. Kemal şu an neredesin sen?
üstteyim.
Üstte misin? Pencerenin orada mı yoksa hızlandırıcının orada mı?
En üstteyim.
En üstte. Tamam. Arkadaşlar şimdi Kemal'in yanına gidiyorum.
Dur
Arkadaşlar şimdi karak Şimdi Kemal'in yanına gidiyorum.
aşağıya.
Karakterimi de değiştirdim bakın. Böyle bir karakter yaptım. Uzun gündür hiç hiç video çekmiyordum. Bugün artık videomu çektim. Mutluyum şu anda. Şu an Granny, şu, şu an Granny'yi arıyorum. Aa Granny burada arkadaşlar.
Arkadaş,
Hop. Aa fena vurdu, canım acıdı. Aa öldüm.
arkadaşlar.
Kemal ben nasıl öldüm harbiden? Nasıl öldüm ben? Ne Kemal nerede?
Kayra çıkalım işte.
Kemal neredesin sen ya? Seni hala vuramadım.
Aşağıya atladım.
Aşağıya mı atladın? Dur geliyorum hemen.
Kayra.
Ha.
İstiyorsan çıkalım.
Yok çıkmayacağım. Şu an video çekiyorum, anla şunu. Evet arkadaşlar şimdi ee, Granny'yi arıyorum. Aa. Granny. Aa Granny. <laughs> Granny herkese fena fena vuruyor. Allah! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar öldüm ya. Kemal ben öldüm. Kemal sen hala ölmedin mi?
Hayır.
Oo, Kemal sen bir tane de öldün, ben iki tane öldüm ha harbiden. Sen benden daha da... Granny ya tam arkamdaymış. Arkadaşlar tam arkamdaymış Granny, görmedim.
Kayra.
Ha.
Çabuk gel. Gel gel. Arkandayım. Takip et beni.
Geliyorum ama benim hızım çok yavaş. Gelemem, hız almayı unuttum. Yoksa ağaçtan mı çıkacağız ha?
Ağaca mı çıkacağız? Çok iyi fikir aslında ama.
Evet.
Ama ağaca nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Kemal ağaca çıkamıyorum. Ne kadar şanssız bir çocuğum ben. Aa, çıkamıyordum hala. Arkadaşlar e, bugün akşam ben Robux alacağım. Ay Granny kaç kaç. Arkadaşlar tam Granny'nin oraya gittim. İnsan sandım onu.
Kurtardım seni.
Neredesin ki sen? Bay bay.
Granny'e Granny'e tava attım.
Öldün. <laughs> Bay bay. Kemal bay bay. İkinci ölüşün de senin. Ama benimki, benimki üçüncü ölüşüm, sen ikincisi. Sen benden daha dayanıklısın ha, harbiden. Harbiden sen benden daha dayanıklısın. Ya arada niye kaldım ben ya? Ne kadar şanssız bir çocuğum ben ya. Arkadaşlar artık bir sürü video gelecek. Umarım bir sürü like atmayı ve yorum yazmayı da unutmazsınız.
Kayra.
Ha.
Bizim çektiğimiz hani bir tane video var ya.
Ha.
iki yüz like'ımız var. iki yüz like.
Vay arkadaşlar böyle devam edin işte, baş başka videolarda çekeceğim yani, hep aynı videolar olmayacak.
Kayra.
He.
Bundan sonra Brawl Stars çekek, tamam mı?
Evet arkadaşlar Brawl Stars da gelecek, bir sürü video gelecek, P U B G, P U B G de gelecek yani arkadaşlar. Ama P U B G'de Kemal gelemeyecek. Neden? Çünkü onunla P U B G ile bulaşamıyoruz. Minecraft'ta da ben tek oynayacağım yani.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
P U B G ile buluşmayı.
He, o zaman Kemal'le de P U B G'de buluşuruz arkadaşlar ya. Granny nerede? Granny bir türlü...
Kayra bir gelsin.
Aa Kemal, Granny senin peşinde. Kaç Kemal kaç. Kemal kaç.
Granny'yi aşağıya atacağım. Aşağıya atacağım.
Koş, ben de geliyorum işte, koş. Kemal koş dedim sana. Ay bu sefer koş dedim oysa ki. Granny'yi ben götürüyorum şu an. Gel Granny gel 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 gel. Gel Granny kardeşim. Hadi düşelim birlikte Granny. Aa Granny gelmedi. Kemal taktik olmadı senin yüzünden. Of. Arkadaşlar ben Granny'yi ama Granny'yi ben bir kere aşağıya düşürmüştüm.
Granny'yi götür.
Çok da eğlenmiştim yani.
Hadi.
Düşmüyor mu Kemal? Harbiden düşmüyor. Kemal düşür onu. Kemal düşür. Kemal niye düşüremiyorsun? Allah'ını seveyim. Aa ben ben Granny'yi düşürdüm. Ne oldu Kemal? Sen düşüremedin, ben düşürdüm. Kemal ben taktik buldum. Granny'den nasıl kaçıldığını ben buldum.
Zıplayacağız bunu. Arkadaşlar eğer böyle oyun oynarsınız hemen hep buraya çıkıyorsunuz. Ondan sonra da hemen şöyle hemen ağaca çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani Granny'den artık kurtuldunuz.
Kayra.
Granny'den kurtuldunuz.
Kayra.
Efendim Kemal'ciğim.
Kayra söylesene bir saat sonra Brawl Stars çekeceğiz de.
Ee, bir saat sonra da Brawl Stars çekeceğiz yani. Bugün iki tane ve üç tane video gelecek yani arkadaşlar. Ben de yeni bir tane Brawl Stars karakter çıkardım. Ne söyleyeyim mi? Daryl.
Ben de.
Ne çıkardın sen Kemal'ciğim?
Kayra ben de. Ben de çıkardım ya.
Ne çıkardın söylesene. Kemal ne çıkardın?
Daryl ve Jesse.
Vay arkadaşlar Kemal'le yani o kadar da kötü değil benden yani. Ay! Ay çok kötü yerdeyim. Granny orada. Kemal sen neredesin?
Kayra.
Ha.
Videoyu bitir ya, bu kadar yetti.
Evet arkadaşlar şimdi videoyu birazcık sonra bitireceğiz yani. Şuradan bir hız alayım. Granny'yle son sonla karşılaşayım. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar. Granny nerede? Granny.
Ya Kayra hadi bitir.
Ya Granny'yi bulayım ondan sonra bitireceğim. Allah Allah. Bu kadar aceleci olma.
Aşağıya git.
Aha. Ben Granny'yi buldum. Evet Granny diyeceğim. Son kez beni öldür bakayım. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.